Geometrik biçimleri ve etkileyici renk çeşitlemelerini bir araya getirerek oluşturduğu kompozisyonlar ile bilinen Zihni Özil, dokuzuncu kişisel sergisi Profound ile tekrar sanat tutkunlarının karşısına çıkıyor. Resimlerinde renksel ifadeyi yeğleyen, yüzey ve arka plandaki derinlik ilişkisini öne çıkaran, çok katmanlı planlı bir derinliği inşa eden Profound sergisi, sanatçının akrilik boya ile çok boyutlu gerçeklik sunduğu resimlerden oluşuyor. Sanatçının parça ve bütünü renk ve derinlik ile harmanladığı resimlerini yirmi altı Haziran yirmi altı Temmuz iki bin yirmi tarihleri arasında Canvas Art Investments'te görülebilir.